Çok kirli. Hocam nasıl temizleyeceğiz? Tamam, tespiti yaptın da tedaviyi de söyle. Kardeşler, tedaviyi Allah Teala söylesin. Yaratıcımız bizden daha iyi bilir. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki Kur'an'da A'la suresi "Kad efleha men tezekkâ." Muhakkak kurtuluşa erdi, felah buldu. Kad efleha, felah buldu. Men tezekkâ, temizlenenler felah buldu. Hocam ayetin bu kısmında, bu ayette biz anladık. Temizlenmek zorunda olduğumuzu anladık. Felah buldu diyor çünkü. Devamı nasıl temizleneceğiz? Ve zekâ resme rabbihi fesallâ. Allah'ın ismini zikredenler ve namaz kılanlar. Bizi ne temizlermiş? Kardeşler, bu selim kalp nasıl olacakmış? Bir, Allah'ın ismini zikredeceğiz. İki, namaz kılacağız. Namaz kılacağız. Hocam birini yapsak birini yapmasak olur mu? Olmaz. Neye benzer? Sabah yemeği yedin, öğle ve akşam yemedin. Olur mu? Olur dersen bir dene. Görelim bakalım. Bir dene. Esnaf arkadaşıma dedim ki kardeşim ben günde iki öğün yerim. Aşağı yukarı on beş yirmi yıldır böyle alıştırdım kendimi. Rabbime hamdolsun sabah onda yerim, akşam yedide yerim. Sünnet olan iki öğündür. Çok şükür alıştırdım kendimi. Dedim. Şöyle dedi. Nasıl olur ya? Sanki aç kalıyoruz ya. Yani sanki hiç yemedim, hiç yemem demişim gibi. Esnaftan öyle bir tepki geldi ki nasıl olur? Nasıl yaşıyorsun hocam ya? Sübhanallah, bir öğün eksiltiyoruz ya. Üç öğün develer yer. Müslüman iki öğün yer. İki öğün yer. Sahabeden böyle gördük, Resulullah'tan böyle gördük. Bunu yapmaya çalışacaksın. Ama adam anormal bir şeymiş gibi, sanki hiç yememiş gibi, sanki hiç yememişim gibi anormal bir tepki veriyor. Çünkü garip geliyor. Çünkü Resulullah'ı tanımıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şu halde sabah yemeği yiyorsun, öğle ve akşam yemiyorsun. Bu anormal bir durum. Zikrediyorsun, namaz kılmıyorsun. Anormal bir durum. Namaz kılıyorsun, zikir yapmıyorsun. Anormal bir durum. Eksik var. Eksik var. Anahtarın dişlerini tamamlaman lazım. Şimdi senin evine girecek anahtarın olsa, o anahtarın altı tane dişlisi olsa, dişlilerden bir tanesini kırsan. Bir tanesi. Bak beş tanesi duruyor ha. Bir dişliyi kırsan o anahtar kapıyı açar mı? Açmaz. Açmaz. Bu gönül denen kapının açılabilmesi için dişlerin tamamının yerinde olması lazım. Allah Teala Hazretleri iki tane dişi söyledi. Bir, ve zekere rasme rabbihi, Allah'ın ismini tesbih et. Zikir yap. Fesalle, namaz kıl.
Bu ikisi olduğu zaman gün be gün, an be an bu kalp temizlenmeye başlar. Tasavvufta Allah'ı zikir telkin edilir dervişe. Allah'ı zikir. Allah'ı zikrederken bir hayal kurması istenir. Nedir o hayal? Bir tefekkür. Resulullah Aleyhisselam buyurdu. Bir saatlik tefekkür altmış yıllık nafile ibadetten üstündür. Şimdi tefekkür nasıl olacak zikir yaparken? Tespihi aldın, kalbine götürdün, gözlerini kapattın. Allah dediğin anda, Allah dediğin anda bir su damlası hayal edeceksin. Su damlası. Hani yağmur yağmış yahut da sabahleyin namaza giderken çiğ görüyorsun yaprakların üstünde, çiğ. Damla damla böyle durur yaprakların üstünde. Allah dediğin anda o çiğ damlası, o su damlası kalbinin üstüne damlıyor. Her Allah lafzını söylediğinde beynin bunu hayal edecek. Beynin bunu hayal etmezse çekte kalır, senette kalır, zikirden sonra yiyeceğin bak, baklavada kalır, pastada kalır. Dolayısıyla odaklanamazsın. Allah böyle zikir istemiyor, gafil zikir istemiyor. Gafil zikrin işareti nedir? Gafil zikrin işareti şudur. Bir an evvel bitse de bir sonraki işi yapsamdır. Kaç çektim? bin beş yüz. Kaç kaldı? beş yüz. Bitse de şu bilgisayarın başına geçsem ya, daha çocuğumu yemedim. Bu zikrin adı nedir? Gafil zikir. Allah'ı zikrediyor. Ama dili zikrediyor. Kalbi başka yerde, aklı başka yerde. Birleşme olmamış. Birleşme olmak zorunda. Birleşme. Akıl, dil, kalp, ruh. Allah lafzını söylediği anda birleşecek. Biri başka biri başka yerde olmayacak. Şimdi siz maça gidiyorsunuz. Aranızda fanatikler var. Maçlara gidiyorlar. Gittim maça. Tribünde var beş bin kişi. beş bin kişi ayrı ayrı şeyler söylüyor. Orada tezahürat yapacaksınız. Ama ayrı ayrı tezahüratlar yapıyor. Birleşme yok. Bu tezahürattan topçu bir şey anlar mı? Bu tezahüratı yapanlar birbirleriyle kavga yapar mı, yapmaz mı? Yapar. Niye? Çünkü tezahürat demek herkesin aynı anda aynı şeyleri söylemesi demek. Birlik olmak demektir. İslam'daki cemaat bu kadar önemlidir. Bedendeki cemaat de aynen bunun kadar önemlidir. Nedir bedendeki cemaat? Akıl, kalp, dil, ruh, sır, hafi, ahfa. Bunların tamamı Allah'ı zikrederken bir olacak. Başka yerlerde olmayacak. Bu olduğu zaman kalbe Allah'ın feyiz suyu akmaya başlar. Feyiz suyu aktıkça aktıkça kalp yumuşamaya başlar, temizlenmeye başlar.